Evet, evet, hoş geldiniz. Çekilsin <laughs> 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 <Yoğun>, <laughs> yoksa gündem mi? Gündem. <laughs> gündem <laughs> biraz yok. İşler. gideceğim. <laughs> <Cairi>. Valla <laughs> <Cairi. gülüyor> evet. mi? Cahire. Hazır mıyız? Evet. Kimden evet, başlayayım? Çok güzel bir... Vallahi hiç fark etmez. Tabii ki hanımefendilerden <laughs> başlayayım. Ben sonra dahil olurum. Ya şöyle şimdi zaten emek verilmiş çok güzel bir işin içinden çıktık. Bir de hani bu iş camdaki kız ee, diziden ziyade, hani tabii ki seyirciyle buluşmasından ziyade çok güzel bir ekip olarak başladık ve sıfır hatayla, yani çok nadir rastlanıyor biliyorsunuz bizim sektörde, evet. hiç fire vermeden evet. e, güzel bir şekilde de sonlandırabildik yani bu işi. Onun için biraz üzücü tabi. Şimdi artık hani biz böyle çok yakın olma kaynaklanan böyle birkaç kişi görüşüyoruz ama ekibimiz dağılıyor. İki yıl olmuş Yürü ya işlere. ben ona inanamıyorum yani gerçekten iki yıl ne ara geçti ya çok güzel geçti ama ne ara geçti onu kestirmek çok zor. Bir tarafım üzünlü bir tarafım da gururlu çünkü çok güzel bir işin parçası oldum ve çok ee, güzel bir işe imza attık. Çok başarılı çok güzel bir iş ve ee, e de çok güzel geldi. Final yapacak ama herhalde çok felaket derecede bir, bir final geliyor herhalde. Geliyor geliyor <gülüyor> <gülüyor> geliyor. ...muhakkak zaten kötü final diye bir şey yoktur ya. Bizde de ...e tabii sürprizi kaçırmayayım ben de. E, isterseniz sonradan Ben de çok büyük renk katan Laska'na. -...LK'ye mikrofonu uzatalım. E, ben tabii ki senedir <laughs> size değilim ama gerçekten benim için benim ilk deneyimimdi ve i̇ki şu anda benimlesin de işte. E, o ayrı hani, mesele ortak. O, o ortak olarak. <laughs> o bir o şey. <laughs> ya benim için evet. tabii ilk deneyimim olduğundan dolayı e, bana sorarsan hani sektörün en ileride gelen, en başarılı ekibiyle çalışmak ve her hafta gerçekten başa çeken bir ekiple çalışmak, bir dizide bulunmak benim için inanılmaz bir deneyimdi. Herkes çok yardımcı oldu. Hani bir şeyler iyi yapıldıysa üstüne konularak gitti gerçekten. Benim adıma, benim için böyle bir deneyimdi. Deli gibi bir final oldu açıkçası yani. Çılgın Burada bir final. Bu sürede var. ekibi bu kadar seviyorsan <laughs> bir de o tarafı düşünün. Evet yani <laughs> o, hayatımda geçirdiğim en güzel 5 haftaydı diyebilirim. Çok yoruldum ama değdi gerçekten ya, yani. yani maçlara. İyi beraber beraberlik ya. <laughs> evet. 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 Ama <laughs> çok güzel anılar, çok güzel hatıralar çok çok, çok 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 çok. Aynen çok öyle. Çalan, çok güzel Kesinlikle. Bu evet. da işi yani işimizi seviyoruz. Bu da işin en güzel kısmı böyle huzurlu güzel bir şekilde çalışabilmek, böyle bir uzun soluklu işlerde. böyle değil bir uyum yakalandığı zaman da tadından yenmiyor. Yani işin aslında Doğrusu bu. Tabii değil canım. Mi? Yoksa Tabii gerçekten ki. ayaklar Yok geri istiyor geri. Istiyor ya şöyle söyleyeyim. Bitiren bütün oyuncu bittiği için çok üzgün. Bu çok kıymetli bir şey aslında. bir de şey vardır. En güzel şeyleri tadında bırakmak diye bir şey de vardır ya. Ya orası ayrı. <laughs> Tam şu anda ben biz tadında bıraktığımızı düşünüyorum. Hani bir de bir de zirvede bırakacağız eğer Allah nasip ederse. Hate. Ama onun dışında gerçekten yani herkes çok üzgün bittiği için. Bu bunu yakalamak çok kıymetli bir şey bence. Bugün Çerledim. de son gecemiz evet, zaten. Son gece mi evet. söylüyordu <laughs> Aynen evet. Son, son Ay gece. Son gece başlığı ben. altında aslında ama yani biz görüşmeye ekip devam olarak edeceğiz yani, yani ekip bütün olarak. ekip olarak. Bütün ekip olarak. Merkez burada. Evet, evet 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 burada. evet. Peki, evet. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> biz <biliyorsun>. teşekkür ederiz. <gülüyor> <Bir> <gülüyor>